Sabır imanın termometresidir. Yani tekrardan söylüyorum, bir hastaneye gittiniz. Tansiyonunuzu ölçtürürsünüz, kanınızı ölçtürürsünüz, her şeyinizi ölçtürürsünüz. Ama benim imanımı ölçer misin diyebilir misin? Diyemezsin. Bir camiye git imama sor diyemezsin. Ama imanınızı ölçmek istiyorsanız neye bakacaksınız? Olay anındaki sabra bakacaksınız. Sabrınıza bakacaksınız. İlk anda ne kadar öfkeleniyorum? İlk anda neye tepki veriyorum? İlk anda neyi kırıyorum? Bununla imanınızın hemen hemen bakın yüzde doksan dokuz net sonuç verir. Ölçebilirsiniz. Geçmişte ne kadar ben öfkeleniyordum, e, tepki veriyordum, ne kadar azalttım o öfkemi. Ha, biraz azalttım demek ki ilerleme var. Yani şu demek değil ki ben namazımı kıldım, zikrimi yaptım, Kur'an'ımı okudum, tefsirimi yaptım, gruplarda şunu yaptım, bunu yaptım. Kalktın, en ufak bir şey seni o anda şu kapıdan çıktığın anda öfkelendi, dirip ağzından kelam çıkartabiliyorsa, e, kötü kelam çıkartabiliyorsa bu nedir biliyor musunuz? Sabrınızı cebinize koydunuz demektir. Koydum sabrı cebime, yaptım, geri sakinleştim. Tamam ben e, devam ediyorum, şu an sakinim sen. Tamam da onu herkes yapıyor. O imandan değil bak. Sabırsızlık, öfke niye? Niye Allah-u Teala emretmiş sabırlı olun diye? Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Allah-u Teala Celle Celaluhu üstüne basa basa söylüyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ediyor. Tavsiyesi de bir emirdir. Çünkü kendi kafasına göre bir şey tavsiye etmez. O Allah'tan, Allah Celle Celaluhu'dan, Cebrail'den aldığını söyler. O da emirdir, o da emirdir. Bakın, dünyada ve yaratılıştaki en çok sevdiğimiz iki kişi dersek kim deriz? Allah ve Celle Celaluhu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği şekilde ne diyor? Sabredin diyor. Bakın sabrın sonu selamettir bir laf var. Sabır olmadığı sürece ne olur söyleyeyim ben size? Ameller ne olur biliyor musunuz? Suyun üstündeki zeytinyağı gibi akar gider.
Çünkü iman tesir olduğu zaman bir işe yarar. Yoksa sıradan bir röportajdan farkı kalmaz. İman tesirli bir işe yarar. Ama o tesirin de kanıtı sabretmektir. Hacca on defa biri gitsin gelsin, sizin komşunuz olsun. Öfkeleniyor, bağırıyor, çağırıyor, beş dakika sonra oynuyor, gülüyor. Sizin gözünüzde bile bir mümin değilken, bak on defa hacca gitsin. Bilin, bilin hacca gittiğini. Ne dersiniz kendi ona? Dersiniz ki ya bu nasıl adam kaç defa hacca gitmiş, namazını yazın. Ne kadar kırıcı, ne kadar kaba saba. En ufak bir şey sabır tahammülü yok. Böyle bırakın mümini, ya böyle Müslüman mı olur dersiniz yani. Bak, Müslüman dersiniz artık. Müslümanlığa bile yakışmaz o. Müminliği de geçti. İşte bu ne demek oluyor? Demek ki onun yaptığı tesir etmemiş. Şimdi turşu yapıyoruz değil mi? Turşu yapıyoruz ya. O turşu tut- tutmama riski var mı? Var. Tutmuyor. Tutmamış o. E, turşu kendi kendine turşu oluyor mu? Olmuyor. Sirkesi var, tuzu var, bilmem nesi var, şeyi var. Değil mi? Bir sürü şey koyuluyor içine, suyunu. Tek başına değil. Bazı materyaller koyulup da o turşuya dönüşüyor. İşte mümin de böyledir. Namaz, zikir, sadaka, ondan sonra e, teheccüd olsun, şey olsun, ilim, tefsir. Bunlar o turşunun materyalleridir. Eğer ki o turşu olmamışsa, bozuksa ne deriz ilk aklımıza gelen? He, malzemeler koyduğum limon tuzu o demek ki tesir etmedi ya da eksik ya da fazla koydum. Tesir etmedi o. Ona ki tesir etse zaten turşu olmaz mıydı? Olurdu. Demek ki ne alakası var? Koyduğun havuçla, lahanayla sadece iş bitmiyor değil mi? Tesir edip de doğru, doğru sonucu bulması lazım. Yani limon suyunu da doğru koyman lazım. İşte sirkesini istiyorsan sirkesini doğru koyman lazım. Ama ne kadar? üç bardak değil iki bardak. He, şöyle de bir şey var. iki bardak deyip de on bardak koymayacaksın. Fazlası da zarar. Tüm her şeyini bıraktın. Sabah yirmi dört saat zikir, Kur'an zikir, uykusuz kaldın. Yoruldun. Bunu bu da zulme girer. Fazlası zarar. Ne yapar? iki bardak sirke yerine on bardak sirke koydun. Yine bozuldu mu? Demek ki neymiş? Her şey kararın da olması lazım. İnsanın kararı da ne? İnsanın kararı da sabır olması lazım.
Sabrın ismi değişmez. İşte anneme sabretmeyeyim, çocuğa sabredeyim. Çocuğa sabretmeyeyim, kocama sabretmeyeyim. Kocama sabredeyim şu an. Öyle bir sabır şekli yok. Sabır çok seçenekli bir şey değildir. Sabır geneldir. Bir insan ona başka buna başka olursa o insan ne olur yani? Rüzgar gülü gibi olmaz mı? Çünkü sabırla insan kişilere ve isimlere göre hareket etmez. Onun sabrı herkesedir. Sabır insanı cennete sokar. Güzel ahlak insanı cennete sokar. Şimdi hocam diyeceksiniz, o kadar namaz kılan var, zekat veren var, şey var. Peki soruyorum ben size. Hanginiz amellerinizle cennete gidecek? Tamam eyvallah, güzel. Salih amel işlemek güzel. Namaz kılmak güzel. Allah'ın emri. Sadaka vermek çok çok güzel. Zikir çekmek çok çok güzel. Ama ve lakin bunlar bir güzel ahlak içinde olmazsa bir saksıdaki topraksız bir güle benzer. Toprak olmazsa ne yapacak? Saksı olsa ne olur, gül olsa ne olur? Güzel ahlak ne demek? Allah'ın tam istediği ve sevdiği kul. Yani hiçbirimiz amellerimizle gitmeyeceğiz ki giremeyiz zaten. Allah Teala Celle kendisi söylüyor. Benim razı, yani benim beni razı ettiyseniz girersiniz. Ya şimdi şöyle düşünün. Siz bu kadar namaz kılıyorsunuz. Siz vücudunuzun o damarların şükrüne bile karşılık değil. Kim size bu hizmeti verir? Bir oksijen almak için bile hastanede dünya kadar iki gün kalıyorlar da milyarlarca para vermiyorlar mı? yirmi dört saat faal bir fabrika gibi bedava, bedava veriyor size, bedava. Yapay kalp makineler var değil mi? Ameliyat olana kadar. Bedava. Bunları size birisi verse, dese ki ya seni vereceğiz ama sadece iki tane bahsediyorum. Daha diğerlerini bilmiyorum, söylemiyorum. iki trilyon dese ödeyebilir misin? Ödeyemezsin. Sadece iki tanesini mi söylüyorum? Gözü, kulağı, burnu saysak ne olacak? Neyin şükrüne yetecek ki o? Allah-u Teala Celle Celaluhu kulundan güzel ahlak istiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diye övüyor? Sen bir güzel ahlak üzerine yaratıldın diyor. Güzel ahlakını övmüyor mu güzel Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin? Güzel ahlakını övmüyor mu?
Allah'ın övdüğü tek kişi o. İbrahim Aleyhisselam olsun. Ahlakını, güzel ahlakını. Çünkü onu ümmeti Muhammed'e bir örnek olarak yaratmış. Onun ahlakını birebir belki aynısını yapamazsınız. Ama örnek alın. Sabırsızlık insanın amelinin düşmanıdır. Ufak tefek şeyleri bile aman varsaymazsın. Bir şey olmaz dersin. Kocana sabretmezsin. Şuna sabretmezsin. Götürür amelinden. Karşı taraf sabrederse iyice ayva yedin. Karşı taraf senin sabırsızlığına sabırsızlıkla karşılık verdiyse eğer, tamam mı? O da gitti. O da gitti. O da sabırsızlığından yandı. Doğru mu? Ama sana sabırsızlık yaptı, bir kelam söyledi. Sen sabrettin. Konuştun ama kötü kelam konuşmadın. Bakın şu demek değildir yani kendinizi ezdirin ya da alt, kendinizi zulmettirin değil. O kelimeye karşı sabır içinde güzel bir şekilde cevap vermektir. Cevap vermek ya da susmak demek, kendini savunmamak demek değil, güzel ahlak çerçevesinde konuşmaktan bahsediyoruz. Çoğu insan burada kaybediyor. Mümin, müminin ehliyeti nedir? Müminin ehliyeti güzel ahlaktır. Namazı, namazı kılan çok. Adam haram yiyor, namaz kılıyor, hırsızlık yapıyor, namaz kılıyor, kötü bela okuyor, namaz kılıyor. Beddua ediyor, namaz, namaz kılan çok. Önemli olan o güzel ahlak içinde, sabır içinde onu pekiştirmek. İşte zaten onu pekiştiren insan ruhuna da sağlık gelir, bedenine de sağlık gelir. Derece makamı da farklı olur. Ehliyet sahibi olur artık yani. Müminlik ehliyetini alırsa, Allah Celle Celaluhu ona da derece verirse, bak belki de ne kapılar açılır. Ne gayb kapılarını belki açar. Değil mi? Kim bilir onu? Allah Celle Celaluhu kul bilir. Başkası bilmez. Bilse de söylemez. Söylememeli. Sırdır. Ama o sabra vakıf olduğu zaman ruhunu ve bedenini de şifa yar. Çünkü bedenimiz ona göre ayarlanmış. Dediğim gibi burada Tekrardan özet çıkartacak olursak, yaptığımız bu imana Allah Celle Celaluhu karşısında ne kadar samimiyiz? Samimiyetimizi icraatlerimizle, samimiyetimizi sabrımızla göstereceğiz. Yani kuru lafla, nasıl ki size bir şeyler vaat ediliyor ya hani diyelim. Ama vaatlerde sadece kelimeden ibaret kaldığı zaman nasıl sinirleniyorsunuz değil mi? Şimdi zorunu, yani insan olarak zorunuza gidiyor. Ya hem diyor hem yapmıyor değil mi? Ki siz onu siz mi yarattınız? Hayır. Değil mi? Kul, o da kul. Kul kula karşı bile vaat verip de onu umutlandırıp vaat verip de yapmıyorsa, şimdi Allah Celle Celaluhu'na karşı bir vaattir bu. Yani namaz kılmak bir vaat vermektir. Yani ben ben imanım güçlü olmayacağım. Ben bir yola koy, baş koymuşum. Ama o yolda sabırsızlık edip de şey, kolunu şeytana emrine beş dakika olsa girmek, on dakika olsa girmek ona zarar verir. Yani gaflete düşülür mü? Gaflet ayrı bir şey. Bir insan sabırlıdır. Arada bir şirazesi kayar, gaflete düşer. Eyvallah. Ama sürekli sabırsızlıktan ben bahsediyorum. Gaflet hepimiz içindir yani. Doğru mu? Yani tövbe niye var o zaman? Çünkü bizim yaratılışımızdan aciziz, biz zayıfız. Ama sürekli bir sabırsızlık, sürekli bir e, beynini kemirme, bir olay beynini kemiriyorsa orada onun üzerine gidip ben nerede bir eksiğim var, onu tamamlamam lazım. Ölümü mü anlamıyorum, ölümü mü az düşünüyorum? Demek ki ben ölümü anlamıyorum. Ölüm dendiği zaman sanki bir makarna, türlü, salata, bir ev, bahçe dediğimdeki hissiyat bir şey değişmiyor. Toprak. Ölümü anlamamışız demek ki daha. Ölümü hissetmek lazım. Ölüm bir televizyondaki bir herhangi bir filmdeki bir sahne değil yani. Ölümü hissedeceksiniz. Gerçekten öldüğünüzü hissedeceksiniz. Çünkü ne oluyor? Ahir zaman hiç ölmeyecekmişsiniz hissiyatınızı veriyor. Sen ölmeyeceksin. Komşun ölecek, akraban ölecek, arkadaşın ölecek, o ölecek, bu ölecek ama sen yaşayacaksın. Çünkü sen toprak, toprak senin neyine?
Sen gezeceksin, yiyeceksin, içeceksin. Sabah, her sabah kalkacaksın. Bunu ne der? Bunu nefis der. Nefis ölümü unutturur insanı. Hiç hoşuna gitmez nefisin. Nefis ölümü hiç hatırlamak istemez.